Hoş geldiniz sevgili koçlar. Şimdi sizlerle otuz bir Ağustos'ta gerçekleşecek olan Dolunay'ın e, koçlara genel olarak etkisine, enerji olarak etkisine bakacağız bu açılımımızda. Şimdi birlikte kartlarımızdan rica edelim sevgili koçlar için. Bu Eylül'ün başında hemen gerçekleşecek olan Dolunay'ın etkilerini bize göstersinler. Hop. Bakıyorum çok kart var. Baştakini alacağım. Sevgiye kavuştunuz diyor ilk kartımız. Tarot destelerimize soralım. Sevgili koçlar için güzelce karıştırdıktan sonra tekrar karıştırmak. Hop. Wow, koçlar. Çoklu çoklu kartlar gelmekte şu anda okumanıza. Bu da bana bu dolunayın sizin için epeyce epeyce e, hareketli enerjiler barındırdığını düşündürüyor. Şimdiden burada şu kartı görüyorum. Devam edelim. Bakalım sevgili koçlar için. Bir kez daha karıştırayım. üç, dört ve beş. Son olarak bir de tavsiye kartı rica edelim. Bu destemizden. İlginç bir şekilde kartların kendini gösterisi yok. Şunu tahmin ediyorum. Bir de açıkçası bunu tahmin ediyorum. İki tane oldu kartlarımız. Bakalım. Evet. İlk kartımız sevgiye kavuştunuz. Hadar enerjisi. Karşılıklı bağımlılık ve sınırlar. Bakalım okumanıza. Hmm. Tılsım Kraliçesi. Oldukça bereket ve bollukla resmedilmiş güzel bir kart. Para ikilisi. Hı hı. Kupa üçlüsü. Güzel. Güzel. Bakalım. Para beşlisi. Evet, açıkçası şaşırmadım. Büyücü. Hı hı. Para dokuzlusu. Kılıç dörtlüsü.
Kılıç dokuzlusu. Evet. Bakalım. Şimdi şu iki kartımızı açalım. Savaşçı Bakire, plan yapın ve odaklanın diyor. Ki şu ana kadar gelen kartlarınızla son derece uyumlu, onu söyleyebilirim. Druid, kendinize alan tanıyın. Evet. Yine son derece bilge bir kart. Sizler için koçlar. Sevgili koçlar, açıkçası kartlarınızı düzeltmek için şöyle bir anlık ara vermişken e, okumanızın çok özel olduğunu düşündüğüm için, çünkü gerçekten kartlarınız ilginç, şimdi birlikte detaylandıracağız. E, bu ilk kartınızda gelen Hadar enerjisiyle ilgili de şöyle bir, hani benim bilgimin de dışında daha detayda bu okumaya taşıdığı enerjiyle ilgili çok küçücük, minicik bir e, ufak kurcalama, araştırma yaptım o sırada. Ve sanıyorum konuyu benim için daha da hani bir temele oturttu. Şimdi başlayalım okumanıza sevgili koçlar. Kartlarınıza ilk baktığımda düşündüğüm şey, sizin e, evrensel sözcüğünü açıkçası sevmiyorum. Çünkü koskoca evren bizim buradaki ufacık bireysel hayatlarımızla uğraşmıyordur. Fakat hayatınızla, kolektifle, yaşam bağınızla, yaşamsal düzlemle diye, diyebilirim. Bir parça bu ara böyle bağınızın azalmakta olduğunu anlatıyor bana kartlarınız. İlk bakışta bunu gördüm. Yani daha önce yaşamla beraber akarken şimdi bir parça sanki böyle ayrı düşmek, düşmeye başlamışsınız. O uyumun içinden birazcık böyle çıkmaya başlamışsınız gibi bir rahatsızlık içinde olduğunuzu anlatıyor bana kartlarınız. Ve bu sizin normal enerjiniz değil, doğal enerjiniz bu üst sırada bakın. Ve sizin içinde yaşadığınız deneyim böyle inişli çıkışlı bir hale gelmiş. Yani alelade bir, bir dolunay okuması değil de adeta koçlar için bir enerji güncellemesi okuması ya da bir durum e, tespiti okuması halinde şu anda önümdeki kartlarınız. Şimdi sevgili koçlar, bir kere bu kart sizin bu okumanıza öncelikle dünyaya yeniden bağlanma ve doğayı, kendinizi, hayatı, hayattaki çok fazla çeşit çeşit dinamikleri, E, hayatın matematiğini sevme ve hayatın da bizlere olan sevgisini, yaşam düzenimizin, dünyamızın bize olan sevgisini taşıyor okumanıza. Ve öncelikle ilk mesajınız bence e, bir parça belki bazılarınız içinize dönerek, nasıl yapıyorsanız bunu, yani bazı, bazı kişiler bunu dua ederek yapar, bazı kişiler sadece bir ağacın altında oturarak yapar, bazı kişiler belki kendine azıcık vakit ayırarak, bazıları da belki meditasyon yaparak ya da sakince gözlerini dinlendirip zihnini serbest bırakarak, bilemiyorum. Herkesin yolu farklı farklıdır. Bazı kişiler dans ederek yapabilir mesela. Bunun gibi öncelikle bir kendi temelinize, kökünüze yeniden e, bağlanmaya davet edildiğinizi görüyorum kartlarınızda. Çünkü kartlarınız size karşı yüksek bir şefkat ve e, sizi yeniden hayata çağırmak üzerine son derece iyicil enerjilerle geldi koçlar. Gerçekten şu anda kartlarınız, yani bu okumayla birlikte sizlere karşı gelen o böyle e, sarılma, çağırma e, ve böyle size iyilikler ve şefkat yollama enerjisini ben de burada çok e, nasıl diyeyim, içtenlikle görüyorum ve çok e, memnun oluyorum sizin adınıza. Çok güzel bir e, mesaj gerçekten. Dediğim gibi kendinizi unutulmuş, unutulmuş derken hayatın akışında unutulmuş. Hani böyle nehir akarken bazen e, bir parça bir yaprak kenardaki bir taşa takılır. Bunun gibi her şey akıyor ama ben kenarda mı kaldım gibi hissetmeye başlamış olabilirsiniz. Bir yandan koç ruhunuz devreye giriyor ve size devamlı olarak bu dönemde sen çok güçlüsün, sen bu hayatta istediğini elde edebilecek iradeye ve kaynaklara, kaynaktan kastım da ille maddi, maddi değil, e, cesaret, motivasyon, e, girişim becerisi, karar alma becerisi, harekete geçme enerjisi şeklinde de düşünebilirsiniz. Daha çok o şekilde olduğunu düşünüyorum. Bunlara sahipsin, adım atacağın imkanlara sahipsin ve istediğin e, yaşam akışını yeniden yakalayabilirsin, kendin için oldurabilirsin, kendin için oluşturabilirsin diyor. Fakat bir diğer yandan enerjinizin gerçekten e, motivasyon ve yaşam gücünüzün bir parça bu ara dinginleşmekte olduğunu ve sizi dinlenmeye çağırdığını görüyorum koçlar. Ve açıkçası Koç burcu dinlenme fiiline çok yatkın, açık, bunu çok kolay idrak edebilen bir burç değildir. Koçlar genellikle dinlenmeyi böyle kısa süreli ara vermeler olarak algılarlar. Sizin de yine şu anda bu e, algıya kapılmakta olduğunuzu anlatıyor bana kartlarınız. Buradaki iki kartınız açıkçası bütün bu okumanın e, sizden yana getirdiği algıyı ve e, sizi zora sokan stratejiyi anlatıyor şu anda. Çünkü asıl tavsiye kartlarınız, asıl bu okumaya yine e, yüksek doğal işte enerji getiren kartlarınız e, öncelikle Savaşçı Bakire ve sonrasında Druid ve Druid de zaten buradaki bu yapıya son derece yine e, uyumlu bir tavsiye getirdi bize. Adeta buradaki kartlarınızla ve buradaki e, nasıl diyeyim uyumsuz algınızla konuşan bir kartım burada. Şimdi hepsini bir arada değerlendirelim. Sevgili koçlar, kendinizi dinlenmeye aldığınızı ve bir kısmınızın özellikle ve daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Birçoğunuzun, birçoğunuzun e, hayatın akışına yeniden kapılmak için e, bunun adeta sistemin uyanmasını beklediğinizi görüyorum. Yani e, bu geçici bir dönem. Elbette hayat e, yeni baştan beni fark edecek ve tekrar beni içine çekecek ve dışarıdan bazı koşullar beni yeniden yoluma oturtacaktır diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu şekilde hissediyor olabilirsiniz. Çünkü kendinizi beklemeye almaya meyilli olduğunuzu görüyorum. Fakat Koç burcu bekleyebilen bir burç olmadığı için, uzun vadeler özellikle bekleyebilen bir burç olmadığı için bunun sizin için böyle e, dakika dakika, saat saat, böyle günden güne e, sizi kuşatan bir e, kaygı, evet kaygı, bekleyiş, aynı zamanda yer yer karamsarlık, yer yer tekrar e, beklenti, tekrar belirsizlik arasında gidip gelişe dönüştüğünü görüyorum kartlarınızda. Şimdi şöyle bir şey var. Bu duygu durumunda kalmak her insan için, herkes için müthiş yorucudur. Çünkü siz sürekli olarak her an harekete geçebilecek gibi, her an her şey iyiye gidebilecek gibi potansiyeli üretirsiniz. Güneş gibi düşünün. Üretirsiniz, üretirsiniz. Fakat her an bu yanarak boşa gider. Belirsizlik enerjisi bu yüzden hepimizi çok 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 yorar ve çok da zora sokar. Bu yüzden sevgili koçlar, siz kendinizi evet beklemeye almayı bir parça kabullenmişsiniz fakat asla beklediğiniz koşullar bu değildi. Yani siz açıkçası kendinizi aslında bir basamak sonraki düzlükte bir süre durmaya planlamışken şu anda durduğunuzu görüyorsunuz ve bunu açıkçası hayatınızın neresine koyacağını da koyacağınıza da çok fazla karar veremiyorsunuz gibi geliyor. İşin olumlu kısmına gelelim.
Bakın şimdi bu iki kartta da başlangıç enerjisi çok yüksek bu destede. Öncelikle kılıç dörtlüsü zaten e, bir süre kendini durdurarak zihni açıp doğru şekilde mental işleyişimizi tamamlamak üzere ara vermeyi bize anlatır. Buradaki kart da gökyüzündeki yeni ay enerjisi çok baskın. Adeta böyle yeni açılmış, yani ay ışığını almış. Normalde yeni aylarda ayın ışığı olmaz ilk yeni ayda. Hilale doğru açılmaya başlar. Tam o aşamada, yani henüz hilal değil ama hilale doğru gidişte ışığı açılmaya başlamış ayımızı görüyoruz ki bu yani tohumun ilk yeşil ucunu vermesi enerjisidir aslında ve Koç burcuyla inanılmaz uyumlu bir enerjidir. Her ne kadar kılıç dörtlüsü olmasa da. Diğer taraftan kılıç dokuzlusuyla yine e, zihinsel içinde bulunduğunuz e, tatsızlığı görebiliyoruz. Burada işte etrafına bir sürü çare aramak için işte kitaplarını, defterlerini dizmiş. E, en sonunda işin içinden çıkamamış, kafasının içi çok karışık. Bu sebepten belki uykusuz kalmış bir kızı görüyoruz. E, bakın yanında dostları diyor ki ya bir dakika öyle yapma, gerek yok, iyiyiz, iyi olacak. Aynı zamanda penceresindeki kuşu da güneş doğuyor diyor. Bir dakika şöyle. Heh. Güneş doğuyor diyor. Yine bu kartın da en önemli tatlı özelliği de budur. Bu kartta güneş doğuyor çünkü. Her ne kadar henüz kızımız onu görmeye hazır olmasa da ya da başını kaldırıp bakmasa da diyelim. Şöyle söyleyeyim koçlar, içinde bulunduğunuz durumu önce e, kabul etmenizi ve kendinizle şöyle bir ben ne düşünüyorum, ne yapıyorum ve ne yapmak istiyorumu bir kere bir önünüze sermenizi açıkçası tavsiye ederim ben kendi adıma bu okumanızda. Çünkü bakın gücünüz çok yüksek. Yani gündelik hayattaki gücünüz de yüksek. Şu anda aslında siz her ne kadar kendinizi e, bu bekleme aşamasına almaya doğru meyil etmiş ve bundan da aslında hoşnutsuz olsanız bile şu anda gündelik yaşamda sizin hayatınızın desteklenmekte olduğunu yeterince, hepiniz için tamamen bolluk içinde olmayabilir, bazılarınız için koşullar gerçekten olumlu ve tatminsizlik sizin içinizde. Fakat bir kısmınız için de bu yalnızca yeterince destek. Neden bu şekilde konuşuyorsun derseniz, kartlarınız bana ikinci evinizden, özellikle yükselen koçların ikinci evinden geçmekte olan Jüpiter'in ilerleyen günlerde geri dönüşünü, Boğa burcundaki geçişini çok fazla düşündürdü. Özellikle bu üst sıranız ki şimdi oraya da geleceğim. Çünkü Jüpiter genellikle bizde beklentiler yaratır ve bu beklentinin, oluşan beklentinin, şöyle bir beklenti oluşmuşsa bunun ancak bir kaşık kadarına yanıt verir. Ve biz elimizde balon gibi bir beklentiyle kala kalırız ve bu bizde mutsuzluk yaratır.
Ee, aslında elimize bir parça şans geçmiştir. Fakat asla hayatımızın bize vaat ettiği ya da bizim algıladığımız vaat ve bizim beklentimiz o ölçüde değildir. Dolayısıyla keyfimiz çok kaçar. Bu enerji çok hakim kartlarınızda. Çünkü çok fazla para kartınız var koçlar. Demek ki konunun sizin gündelik yaşamınızla, yaşam kalitenizde ve pek çoğunuz için de gerçekten somut olarak kazançla, parayla bağlantısı var. Aslında şu anda koşulları ele alma, hayatınızda kararlar, kararlar verme, çünkü büyücü kartı güçlü bir kart. E, kendi gücünüzü seferber ederek bir şeyleri şekillendirme yoluna koyma potansiyeliniz, gücünüz, kuvvetiniz var. Bu yetkinliğiniz var. Belki bazılarınız böyle olmadığını düşünüyordur. Çaresiz kaldığınızı düşünüyordur. Hayır var. Diğer yanda sevgili koçlar, hayatınızın e, şu anda erişebileceğiniz, yoluna koyabileceğiniz kaynakları da son derece güzel. Şimdi gelelim buradaki bu dolunayın arka planını bana anlatması için açıkçası niyet ederek açtığım kartlarıma. Şimdi buradaki para kraliçesi bir kere e, sembolik açıdan müthiş zengin bir kart. Ve aynı şekilde de müthiş yetkinlik içeren, e, kendi kaynaklarına hakimiyet içeren, çoğaltmaya, artırmaya, berekete, bolluğa çok açık bir kart. Her şeyiyle, renkleriyle, simgeleriyle, tavşanı, çiçekleri, işte ay çiçekleri burada, e, kullanılan inek sembolizmi, anahtar sembolizmi ki bu bence bu okumanızda yine çok önemli bir dokunuş. Çünkü yine anahtarın sizde olduğunu gösteriyor bana. Bir takım size bu tür konularla ilgili kulağınıza fısıldayan haberler olduğunu, kulağınıza gelen bazı fırsatlar, imkanlar, bilgiler olduğunu gösteriyor bu kart bana. Çünkü buradaki kuş mutlaka bir şey anlatıyor size koçlar. Ve sevgili koçlar, aynı zamanda sizin zenginliğe doğru geçişinizde e, geçirmeniz gereken bazı küçük değişiklikler olduğunu da görüyorum buradaki kartınızda. Yani ufak tefek bazı şeyleri hayatınızda değiştirip, düzenleyip böyle eski bakış açılarınızın bazılarını böyle nokta usulü, bütünsel değil nokta usulü dönüştürmeye başlamanıza dair de yine e, mesajınız var. Para ikilisi ve kupa üçlüsüyle birlikte kay- kaydettiğiniz ilerleme, evet şimdi konuşabildim. Kaydettiğiniz ilerlemenin basamak basamak yine ilerleyeceğini ve aynı zamanda aslında elinizin altında yapacak işlerinizin olduğunu, yoluna koyacak tempolarınızın olduğunu, işlemeniz gereken konular olduğunu görüyorum ve bunu da açıkçası keyifle işleyebilecek güçte olduğunuzu görüyorum. Sevgili koçlar, acaba bir parça daha e, Ya da şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Aradaki çünkü e, engelinizi o kadar iyi anlıyorum ki. Onun için şu sıraya koyarak size aktarmak isterim. Şimdi bu iki kartınız buradaki bağı kuran, yani anlamsal bir e, kopuş ve anlamsal bir böyle ayrışma, sürekli olarak bir uyumsuzluk, bir ritim dışına çıkış sürekli sürekli beni kendine çekiyor kartlarınızda. Bu yüzden zaten bu iki kartınızın iki tane gelme isteği de aynı şekilde. Şimdi bir kere işinizin sırrı sevgili koçlar. Başı sonu yok, ortadan anlatıyorum. Bütün bu dolunayda sizin yeni baştan istediğiniz gibi yaşamaya başlamanız için işinizin sırrı e, birinci bence, bence bu kartların sırası bu şekilde olmalı sizin için. Öncelikle kendinize izin vermeniz gerekiyor. Ama bu izni düşünerek değil, bakın düşünerek değil, kaygılanarak değil, bakın bekleyerek değil, bunlarla değil. Bu izni kendinize bu şekilde vermeniz gerekiyor. Yani bir dakika, her şey yolunda, hayatımı seviyorum, hayat beni seviyor, hayat beni sevmese beni bu koşullarda desteklemez, bu koşulların içinde e, böyle krizsiz ve travmasız tutmaz diyerek e, kendi iç bilgeliğinizi de devreye çağırarak, çünkü hepimizin e, pek çok e, yani ruhumuzun varlığı gereği çok fazla e, kendi tecrübemiz ve bilgimize erişimimiz var, öyle söyleyeyim. Varlığımız gereği böyle bir şey. Bu yüzden öncelikle kendinize tek başınıza bakın. Bu önemli. Çünkü bu Druid kartı müthiş derecede açıkçası keşiş kartıyla e, bence bağlantılı bir kart. Her türlü sembolizmiyle. Öncelikle bana sorarsanız bu dolunayda kendinize bir e, küçük izin alanı yaratın. Gündelik hayatınızda yaratamıyorsanız e, zaman olarak işte e, bir cumartesi, bir pazarı yahut izin aldığınız bir günü, belki tatil imkanınız var, bir küçük tatil, iki gün, üç gün, bilmiyorum. Kendinize bu tür bir alan tanıyarak ve bu alana geçtiğiniz zaman sanki bir çocuk gibi e, rahatmışsınız e, hissiyle hareket etmeniz. Toparlayamadım. Cümleyi daha güzel ifade edeyim. E, sanki hayatınızdaki her şey sizin dışınızdaki kişiler tarafından yoluna konuluyor ve yarın için düşünecek hiçbir şeyiniz yokmuş gibi. Sadece o anın zevkini çıkararak kendinize bir küçük izin, tatil vermeniz ve bu izni işinizden gücünüzden değil, sorumluluklarınızdan değil, kendi hayat akışınızdan öncelikle almanız ve ondan sonra da bir kez o akışı yeniden yakaladığınızda, çünkü siz kendinizi boşalttınız ve yoğun hayat enerjinizi yeni baştan hayata bağlamak üzere açtınız. Koçların yaşam enerjisi çok yüksektir. Onu siz açtığınızda böyle e, Bir potansiyel akış gibi düşünün. Mutlaka bir yerden sonra hayatın akışıyla aynı frekansa uyumlanacaktır. Onu yakaladınız. Onu yakaladıktan sonra da gerçekten odaklanmanız ve bu ruhla bakın. Çünkü e, Koç burcunun plan yapması ve odaklanması kesinlikle çoğu zaman böyle bir e, masa başında saatlerce oturarak üç dört gün üst üste işte böyle düşünüp odaklanıp e, işte ne bileyim üstüne uyuyarak filan gelişmez. Eylem halinde gelişir koçların planları ve stratejileri. Bu yüzden e, tam olarak yeni baştan uyandığını, yani yeni baştan o kendinizi onarıp da iyileştiğinizde gözlerinizi e, yeniden bir savaşçı ruhuyla açtıktan sonra bu hayatta benim isteyip de elde edemeyeceğim bir şey yok. Ben tuttuğumu koparırım. E, işler benim istediğim gibi olur. Ben yönlendirebilirim. Ben gerekirse e, bu yolda emek verip ilerleyebilirim ruhuyla yeni baştan e, tekrar yola çıkışa davet ediliyorsunuz. Ve bu ikisi, ya bu süreci tamamladığınızda, bu küçük e, cep tatili kendinize ayırdığınızda hayatınızdan sevgili koçlar, bakın beklemekten, tasalanmaktan, bu kısımdan söz etmiyorum. Bu kısmı şöylece üstüne koyayım mı ya? Üstüne koyacağım. Düşünerek beklemek yerine küçük bir hayat tatili, tasalanarak çare aramak yerine yeniden plan yapmak. Boş bir zihinle, tertemiz bir zihinle plan yapmak şeklinde ilerlediğinizde koçlar, bakın bütün okumanızın enerjisi şu anda değişti. Ayrıca tek başına ortada bırakılmış değilsiniz. Evreniniz ve hayatınız ve çevrenizdeki kişiler sizi çok seviyorlar. Bunu da böyle yaptık. Şimdi dolunayınızın gerçek enerjisine bakalım. Dolunayın arka tarafına bakalım. Dolunaya kadar bu sıkıntıları aşmanızın e, tavsiye edildiğini görüyorum. Dolunaydan sonra hayatınızın yeniden akışı yakalamak için çok yüksek bir potansiyele sahip olduğunu görüyorum. Çünkü bu fırsat sizin elinize gelmeyecek olsa elimizde bu kadar güzel kartlar olmaz. Bir anahtar sembolüm, bu kadar güzel bir adeta kral, yani para kralından daha güzel bir para kraliçesi kartı var bence önümde. Bununla birlikte büyücü kartı, bununla birlikte tek başına bireysel bağımsızlık, yeterlilik, yetkinlik ve zenginlik ve tatmin ve konfor anlatan para dokuzlusu kartıyla yine kavuşumda gelen para ikilisi, yani kaynak, pek çok kaynağı aynı anda çevirmek, birden çok işle uğraşmak ya da bir işi e, layıkıyla, temposuyla içine girip her şeyini yerine getirerek e, içinde her an aktif ve akışta olarak yaşayarak e, çalışmak, oldurmak e, üzerine iki güzel kartım bu kadar güzel bir kavuşumla açılmazdı. Peki diyeceksiniz ki bu e, kupa üçlüsü nedir? Bu kupa üçlüsü bana sorarsanız sizin ufkunuzdur sevgili koçlar.
Ee, ilk mesajı bu kartın bana açışımdan beri ilk mesajı şu. Çevrenizde sizi seven ve destekleyen insanlar var ve bu insanlar sizi yeniden iyi görmek istiyorlar. Ee, ve eğer gidip bu insanlarla paylaşırsanız, konuşursanız onlar size farklı bilgiler, farklı fikirler ya da potansiyeller ya da vizyonlar da açabileceklerdir. Ama okumanızın genelinde bulunduğu konum itibarıyla bu kart sizin ufkunuzdaki kutlama enerjisidir. Yani sizin yeni baştan hayatın içine atlamış olduğunuz e, durumda, yeni baştan hayatınızı fethetmeye başladığınızda, yeni baştan gücünüzle yaşamaya başladığınızda ulaşabileceğiniz e, bolluk, bereket ve hayattan almaya başlayacağınız meyvelerin tekrar başlangıcıdır. Çünkü üç kartları yaratım kartlarıdır. E, as değildir, ikili değildir ama üç biliyorsunuz ki her zaman yeni bir potansiyelin açıldığı aşamadır. Yani başlangıcın ilk durağıdır, öyle söyleyeyim. İlk derken hani başladık, ilerledik ve sonra belli bir aşamaya geldiğimizde üç seviyesinde yeni bir ufuk açılır. O karttır bu. Sevgili koçlar, umarım doğru bir şekilde, düzgün bir şekilde anlatabilmişimdir. Okumanız gerçekten çok derin ve zengin olarak geldi. Bu sebepten belki ara ara mesajları çok böyle düzenli şekilde aktarmakta zorlanmış olabilirim. Fakat kesinlikle enerjiniz çok yüksek. Lütfen beklemek, tasalanmak ve e, kaygılanmak yerine e, ya da sürekli kafanızda bir şeyleri çevirip çevirip kendinizi yormak yerine lütfen ara verin. Lütfen yeni baştan o çocuk ruhunuzla, saf enerjinizle, saf potansiyelinizle, yüksek iyimserliğinizle, beklentisizlikle öyle söyleyeyim. Bir bağ kurmanın yoluna bakın. Ne kadar olursa olsun üç saat, beş saat bir gün. Daha fazla, daha az bilmiyorum. Ama lütfen o enerjiyi yakalamaya bakın ve ondan sonra tekrar önünüzün açıldığını göreceksiniz bence bu dolunayla birlikte. Sevgili koçlar, hepinize sevgilerimi yolluyorum. Videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, yorumlarınızı aşağıya belirtmeyi ve okumaların devamı için kanala abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere.